Bu bölümde tez içerisindeki şekillerin nasıl oluşturulacağı ve şekiller dizinin otomatik olarak nasıl elde edileceğine bakacağız. Tablo oluşturma ve tablolar dizini oluşturma ile yapmış olduğumuz işlemlerde hemen hemen aynı işlemleri uygulayarak şekilleri ve şekiller dizini tablosunu otomatik olarak oluşturabiliyoruz. Kavramsal çerçeve içerisinde şekil oluşturacağımızı varsayalım. Tez yazım kılavuzuna dönüp baktığımız zaman tez içerisindeki tablo ve metinler dışında kalan bütün görseller A P A stilinde şekil olarak ifade ediliyor. E, bu önemli bir bilgi. Resim, harita, grafik, fotoğraf gibi tablo dışındaki bütün görseller şekil olarak isimlendiriliyor. Genel bir şekil formatı bu şekilde. Yine tablolarda olduğu gibi yukarıda şekil ve numarası, şeklin ismi, şeklin kendisi ve varsa bu şekille ilgili hemen şeklin altında not nokta koyup şekille ilgili açıklayıcı bilgiler yazılabilir. Buradaki biçimlendirmede dikkat etmemiz gereken not ifadesinin sağ yatık olarak yazılıp devamında bir nokta konulması olacak. Evet, buraya bir şekil eklemek istediğimizi düşünelim. Nasıl yapacağız? Başvurular sekmesine geliyorum. Resim yazısı ekle. Etiket olarak tablo değil, bu kez şekil seçeneğini seçiyorum. Bu arada etiket listemizde yoksa, örneğin bu tezi İngilizce formatta yazıyorsanız yeni etiket bölümüne tıklayıp burada kendiniz table, figür gibi etiketler oluşturabiliyorsunuz. Şimdi biz buradan şekil seçeneğini seçip tamam butonuna basıyoruz. Şekil bir nokta daire şekli diyorum. Kalın olmayacak, sağ yatık olacak. Yine tablolarda olduğu gibi. Bir alt satıra iniyorum. Bu bölüme şeklimi oluşturuyorum. Basit bir şekil oluşturuyorum. Şu an çok da önemli değil.
Şekillerin ve tabloların sayfada ortalanması istenir. Bunu ortalı olarak bırakıyorum. Varsa şeklin hemen altında not diye bir bölüm açıp açıklamaları yazabiliyorum. Not yazımı zorunlu değil, ihtiyaç olması halinde kullanılabilir. Burada istediğiniz daha anlamlı bir şekil ekleyebilirsiniz. Bir başka şekil ekleme örneği yapalım. Başvurular sekmesinden resim yazısı ekle, şekil iki yazısını aldık. Şekil başlıkları kalın olmayacak, italik olacak. Eklede var olan Smart Art grafiklerini de kullanabilirsiniz. Evet, buradan farklı renk formatlarına dönüş yapabilirsiniz. Evet, şeklimizi oluşturduk. Burada dikkat ederseniz şeklin sol taraftan bir tab girintiyle karşımıza gelmesi. Yukarıdaki cetvel üzerinde bulunan küçük üçgeni yakalayıp sol tarafa çekip sıfırlıyorum. Bu şekilde şekiller oluşturabilirsiniz. Bir başka şekil yapalım. Başvurular, resim yazısı ekle, şekil üç. Evet, bir başka şekil olsun. Tabii siz şeklinize göre ismini belirleyeceksiniz. Şunu da yapabilirsiniz. İmleci buradayken backspace sola doğru silme tuşuna basıp satır başına da alabilirsiniz. Buraya bir fotoğraf da konulabilir. Şu an şekil olarak basit örnekler yapıyorum. Evet, üç tane şekil oluşturduk. Şekiller dizininin otomatik olarak oluşturulmasına bakalım. Şekiller dizinin olduğu bölüme geliyorum. Başvurular, şekiller tablosu ekleyle de bu var olan şekillerimizin ve tabloların dizinlerini otomatik olarak oluşturuyorduk. Şekiller tablosu ekleye tıklıyorum. Resim yazısı etiketini şekil olarak seçip tamam butonuna basıyorum.
Tezinizin içerisinde tanımladığınız resim yazısı ekle ile tanımlamış olduğunuz bütün şekiller otomatik olarak burada oluşturulacak. Yine sayfa numaralarında bir kayma yaşanabilir. Hemen şöyle bir örnek ile gösterelim. Şekil bir şu an dördüncü sayfada. Bu bölüme yeni metinler eklemeniz gerekli daha sonradan. Ve şekil bir beşinci sayfaya kaydı. Dolayısıyla diğer şekillerin de sayfa numaralarında değişiklikler oldu. Şekiller dizinine geliyorum. Şekillerin üzerine sağ tıklayıp alanı güncelleştir. Yalnızca sayfa numaralarını güncelleştir. Tamam diyorum. dört, beş, altı ifadeleri burada gerekli son sayfa değişiklikleri otomatik olarak yansıtılacak.